Değerli dostlar, bugün Yahya Kemal'in bir hatırasıyla başlayalım söze isterseniz. Yahya Kemal büyük bir şair. Tarihi şiirlerinde işleyen bir şair. Maneviyatı şiirlerinde muhteva olarak seçen bir şair. Yıllar önce Madrid'de büyükelçilik yapmakta. Elçiliği sırasında İstanbul çok dikkatini çeker insanların ve gittiği yerlerde hep İstanbul'dan söz etmesini isterler şairin. Şair de İstanbul'dan bol bol anlatır. İstanbul'u seviyordur zaten. Hasreti de vardır İstanbul'a. Anlattıkça şairin anlatası gelir. Bir gün İspanyollardan bir tanesi der, şairin anlattığından çok büyük bir şehir tahayyül eder ve der ki İstanbul'un nüfusu ne kadar? Şair hiç tereddüt etmeden 150 milyon der. Herkes şaşırır. 150 milyonluk bir şehir dünyada yoktur. Nasıl olur 150 milyonluk bir şehir deyince şair biz ölülerimizle birlikte yaşarız der. İşte biz gerçekten bu muhitlerde şairin dediği gibi ölülerimizle birlikte yaşıyoruz. Yani ölülerimizle birlikte yaşadığımız bir hazirenin önündeyiz. Değerli dostlar, Gazi Ahmet Paşa Camii'nin avlusundayız. Daha doğrusu hazirenin girişiyle caminin girişinin ortak noktasındayız. Bir tarafta caminin girişi var, diğer tarafta hazinenin girişi. Ana kapıdan girdikten sonra insanı bu iki kapı karşılıyor. Bu iki kapı karşılarken birisinde hayat var, manevi hayat, diğerinde ölüm var, mezar taşları. Biri hayatı temsil etmekte, biri ölümü temsil etmekte. Ama hayatın da ölümün de düğümlendiği nokta, içinde bulunduğumuz nokta. İnsan burada durup etrafına baktığı zaman sol tarafında ölümün, sağ tarafında hayatın varlığını idrak etmekte ve hayat ölüm ve hayatla ölüm arasında durduğunu hissetmekte. Hayatı ölüme, ölümü hayata bu kadar yaklaştıran şey hazire. Yani şehrin ortasında bir caminin kenarında caminin banisinin kendi camisinin eserinin sinesine kendi kabrini kazdırıp, kendi mezarını yaptırıp, kendi türbesini yaptırıp, kendi eserini adeta maneviyat aleminde kendi beklemek istercesine eserinin sinesine mezarını kazdırmış olması. Küçük bir aile mezarlığı. Aile mezarlığı caminin bahçesinde.
Caminin bir tarafı yola açılıyor, diğer tarafı başka bir yola açılıyor. Her gün yüzlerce insan gelip geçiyor. Kimisi ibadet için geliyor, kimisi gelip geçmek için gelip gidiyor ama hepsi her gelip gittiklerinde işte bu hazire ile, yani şu gördüğümüz mezar taşlarıyla hemhal oluyorlar ve mezar taşlarında bir bakıma bir başka alemin kapısında hissediyorlar kendilerini. Bir başka aleme geçtiklerini ve artık o alemin sakin olduklarını hissediyorlar. Şu anda tıpkı bizim de hissettiğimiz gibi. Her hazireye giriş bir başka alemin kapısına giriştir. Bir başka alemi hissediş, bir başka alemde nefes alış veriştir. Burada da duruyor insanlar, burada da ayaktalar, burada da nefes alıp vermekteler, burada da okumaktalar, yazmaktalar ama sessizce. Burada insanlar varlıklarını ifade ederken ruhlarının dilini kullanırlar, gönüllerinin dilini kullanırlar. Ruhlarının dilini ve gönüllerinin dilini kullanırken bir başka dili daha kullanırlar ve sanatı icra ederler. İşte küçük bir hazire, 10-15 tane mezar ama küçük bir hazirede 10-15 tane mezarda her mezar taşı birer sanat harikası. Her mezar taşı hattıyla, tezhibiyle, mermer işçisiyle, düzlüğüyle ve diğer özellikleriyle tam birer sanat harikası. Bu da gösteriyor ki sanat hayatımızın özü. Hem dünya hayatımızın hem ahiret hayatımızın. Sanat burada da bize lazım, orada da bize lazım. Çünkü Allah'ın Sani isminin tecellisi her sanat eseri. İnsanlar genellikle ev seçerken, oturacakları muhiti seçerken evlerinin penceresinin denize bakmasını arzu ederler. Dağa bakmasını arzu ederler. Ovaya bakmasını arzu ederler. Yani evin manzarası, pencereden görülen manzara ne kadar genişse, ne kadar yeşilse, ne kadar maviyse, ne kadar ufku açıksa o ev o kadar makbul addedilir. O ev o kadar güzel sayılır ve maddi değerde yükselir. Ama bir ev düşünün, bir mezarlığa bakıyor. Bir ev düşünün, her penceresi açıldığında veya perdesi aralandığında karşısında bir cami, minare, minare endamında selviler ve selvi endamında mezar taşları. Bir ömür böyle geçiyor. İnsanlar her baktıklarında bir mezar taşını görüyorlar. İşte sadece İstanbul'da bulunuyor diyebileceğimiz veya bazı tarihi şehirlerde bulunuyor diyebileceğimiz bir mimari dekor. Şehrin ortasında Bir cami, caminin yanında bir hazire, hazirede mezar taşları ve hayatla ölüm, hayatla mezar, evle mezar taşı iç içe, karşı karşıya ve birbirini tamamlıyor adeta. Her evden bakan insan bu mezarlığa baktığında Peygamber-i Zişan'ın lezzetleri acılaştıran ölümü çok zikrediniz hadis-i şerifini taattür ediyor olmalı. Ve inanıyorum ki bu mezarların sinesinde yatanlar hangi yaşta olurlarsa olsunlar, hangi seviyede olurlarsa olsunlar, hangi cinsten insanlar olurlarsa olsunlar, ruhlar buraları ziyarete geldiklerinde, ruhlar buralara gelip etrafı temaşa ettiklerinde şu evlerin pencerelerinden bakan insanların hallerine bakmaktalar. Olur ki onlardan herhangi birisi akrabalarıdır ve olur ki onlar manevi bir hal içerisindedirler. Ondan sürur duyarlar, gurur duyarlar, huzur duyarlar ve iyi ki dünyada böyle bir menzil inşa etmişiz. İyi ki dünyada böyle izler bırakmışız. Bizim torunlarımız, bizim nesillerimiz, bizim eserlerimize bakarak maneviyatı hatırlamakta, ölümü hatırlamakta, hayatı ölümle tezyin etmektedir derler. Hayatı ölümle tezyin etmek gerçekten farklı bir mana, ayrı bir güzellik ve ince bir zenginlik, enginlik. Hazireler tıpkı mezarlıklar gibi hayatın her türlü güzelliğini ve süsünü taşıyorlar. İşte bir ağaç, devasa bir ağaç. Belki buradaki kabirlerden çok daha önce dikilmiş bir ağaç. Belki sinesinde yatan kabrin sahibinin kendi eliyle diktiği ve dikerken de ben mahşeri bu ağacımın gölgesinde bekleyeyim dediği ve gerçekten ağacının gölgesinde beklediği bir hayat tablosu. Her mezarlık berzahı hatırlatır, ahireti hatırlatır. O mezarlıktaki her ağaç, hasreten selvi ağaçları, o mezarın sinesinde bir hayatın yattığı, yaşandığını, o mezarın sinesinde kendince bir hayatın var olduğunu ve o mezarın sinesinde yaşanan hayatın umulur ki cennet bahçelerinden bir bahçe olduğunu ümit eder, dua eder ve bu duayla hayatına böyle bir netice bekler. Hangi insan istemez kabre girdiği zaman kendisini Peygamber-i Zişan'ın, büyük insanların ve meleklerin karşılamasını ve hangi insan istemez Geride kalanların dualarıyla her gün bahçesine, cennet bahçesine, kabir bahçesine yeni çiçeklerin ekildiğini, yeni kuşların şakıdığını, yeni bülbüllerin öttüğünü ve yeni suların aktığını hissederek oradaki cennet bahçesini hayatıyla yaşamayı, bütün insanlar bunu istediklerine, bunu dilediklerine, bunu arzu ettiklerine, bunun için dua ettiklerine göre işte fiili bir dua. Bu fiili duada ağaç var, mezar taşı var, kabir var, yeşillikler var, insanlar var ve her yaştan insan mezarı var. İşte bura gerçekten hayatla ölümün birlikte hissedildiği, birlikte yaşandığı bir yer. Eyüp Mezarlığı 100 İstanbul'u sinesinde barındıran bir kabristansa ve İstanbul'un sinesinde, asıl İstanbul'da, tarihi İstanbul'da buna benzer pek çok tarihi mekan, yani hazire var ve bunların sinesinde insanlar yaşıyorlarsa biz İstanbul'da, hasreten tarihi muhitlerde, bilhassa hazirelerde her nefes alıp verdiğimizde bizim gibi orada bir hayatın yaşandığını, bizim de bir zaman gelip orada o hayatı yaşayacağımızı bilip, inanıp, inancımızı, ibadetimizi ve duamızı bu tarihi gerçeklerle süsleyip hayatımıza bu manevi derinliği kazandırabilmeliyiz. Değerli dostlar, işte üç hayatın kavşak noktasındayız. Birinci hayat, insan hayatı, biz buradayız. İkinci hayat, berzah hayatı, taşların sinesinde berzah hayatı yaşanıyor. Üçüncü hayat, nebatat hayatı, işte bir mezarın sinesinde bir ağaç fidan halinde yavaş yavaş yükselmekte. Bu yükselecek, ağaç olacak, sinesinde hem canlıları hem berzah sakinlerini serinletecek. Gerçekten güzel bir serinlik, ruhun serinliği. Gerçekten güzel bir aydınlık, ruhun aydınlığı. Hazireler şehirlerin ortasında ruhun serinleyebildiği ve ruhun aydınlanabildiği ender noktalar. Ruh buralarda tenevvür etmekte, buralarda kendi heyecanını bulmakta, kendini buralarda daha rahat hissetmekte. Çünkü her ruh biraz hazireyle alemi ervahı hatırlamakta, oraya meyletmekte. Bugün bu alemi ervah kapısından alemi ervaha bakarken bu maneviyat alemiyle maneviyat dünyamızı süsleyip bir hazirenin önden geçerken oralara Fatiha göndermeyi, bir mezarlığının yanından geçerken oralarda yaşanan bir hayatın olduğunu, o hayatın bizden Fatihalar beklediğini idrak edip, düşünüp, hissederek Burada yatan insanları Fatihalarla anmak elbette bizim de bir gün gelip Fatihalarla anılmamıza vesile olacaktır. Bu hazireden sizlere Fatihalar okumanızı dileyerek veda ederken bir başka maneviyat ikliminde, bir başka manevi tabloyla buluşmak dilek ve duasıyla hepiniz Allah'a emanet olun diyorum.